Buldu da bu olmaz yazılar. Ah da geldi aklıma gene gidi eski günlerde, anlatsam dertlerimi dolar taşar dereler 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 dereler. Ah da davacı oldu bizden konuştuğumuz yerler. Oh. Gel ağla beni yetim kızım. Oh, beni oh. Şenlenecek yaylalarda bağıracak kukular. Çıkacak yayla göçleri, bak kurulacak horonları. Oh, beni.
Kimse var ya.
Karaldı mı başını davacın uzun obası. Geldi mi acı sana bayraktarın sevdası? Oy, oy, çok öfkelendim Allah seni. Seni benden ayıran bir ufacık tabaka, seni benden ayıran bir ufacık tabaka, eski resimlerine kör oldum baka baka, kör oldum baka baka. Düştüm dermansız derde, Allah'ım ne edeyim ben bu sensizliği yardım çekeyim.
Oturup ağlayayım, ağlayıp kahrolayım.
Hamza. Yemek yiyelim hadi, yemek yemek yemek.
Oturup ağlayayım, ağlayıp kahrolayım. Seni elde görmeye ben nasıl dayanayım, ben nasıl dayanayım. Bir Temmuz akşamıydı, yar gördüm seni işte. Tutuştu deli gönlüm, kız seni ilk görüşte.
Tamam. Ya çorabı ne oldu? Bak köpürmüyor. Bak köpürmüyor.
Vay ettim, vaylar ettim, olmayan gençliğime. Vay ettim, vaylar ettim, olmayan gençliğime. Ettiler beni pişman, böyle çok sevdim, böyle çok sevdim.
Allah'ım Mustafa.
Horoz!
Sana kim beslemedim, olmadım sana düşman. Seni çok sevdim, eyledin beni pişman.
Artık bundan sonra bunlara var yüzlük.
Sıkıntı yok.
Gizle onu, gizle.
Ben buradayım.
Doluyor.
Köyün başında.